Selamünaleyküm arkadaşlar. on Eylül iki bin yirmi üç Pazar akşamındayız. Şu an tarlaya domates getirmeye gidiyorum. Yazıucu Karığı'nın oradan gideceğim. Burası Çelemli'nin dere arkadaşlar. Eskiden buradan burası dere yatağıymış. Tabi zamanla dere yatağı bu şekil yol haline geldi. <clears throat> Et ki kafamı kırasın ha. Et ki kafamı kırasın. Ha? Değil mi? Video çekeyim. Tarlaya domates götürmeye gideceğim. İ Ramazan. He bak hele bak. Nenisin, iyi misin? <laughs> Eyvallah. İnekleri mi getirmeye? Kolay gele. Allah razı olsun. Evet. Hemdigil'in Ramazan. Ee, rahmetlik Mustafa abi de aynı bu şekil elini arkaya atar genel olarak yürürdü. Bir an gözümün önüne o geldi. Allah tüm geçmişlerimizin mekanını cennet etsin inşallah. Amin. Ramazancığım görüşürüz. <clears throat> Bu elmanın cinsi küçük arkadaşlar fakat e, çok lezzetli bir elma. Tadı çok güzel.
Ey yabancı, git buradan. <laughs> Böbrek erik arkadaşlar. Artık böbrek eriklerin de zamanı geçmeye başladı artık. Çünkü Eylül'ün neredeyse ortasına gelmek üzereyiz. Bundan sonra artık üzüm ve ceviz zamanı kaldı. Sonrasında zaten köyümüzde kış neredeyse başlıyor. Her mevsim ayrı bir güzelliği var köyümüzün. Kışın biraz daha sakin oluyor. Çünkü araç gidip gelişi pek fazla olmuyor.
Tabii çoğu zaman da çok fazla kar yağdığı için pek bir yerlere çıkılmıyor. Evde sobamızı yakıyoruz. Fırına patates atıyoruz. Mis gibi. Üstünde de çay kaynıyor, demleniyor. Gel keyfim gel. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı akşamlar diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.